Herkese iyi akşamlar, sevgiler. Yeni bir belgeli yorumla beraberiz. Bu akşam böyle polen alerjisi sesime de tahammül edeceksiniz ne yazık ki. Önemli şeyler konuşacağız. Nedir onlar? Özgür Özel giderek çıtayı yükseltiyor. %29'la o koltukta seni oturtmam dedi. Tam da aslında Erdoğan'ı korkutan ve istediğimiz muhalefet tarzı bu. Şimdi Erdoğan ne yapacak? Özgür Özel ayrıca siyasi rüşvetini yemem dedi. Ülkeyi karartıyor. Medyaya baskı görülmemiş seviyede. Her gün bir belediyeye darbe yapılıyor. Seçilmişler cezaevinde ama demokrasi çağrısı ve miting darbe sayılıyor. Hakikaten akıl almayacak bir durumdayız. Sosyal medyayı da Timur Soykan gözaltısı sonrası geçmiş olsun kendisine daha pasif hale getirecek. Bundan da emin olabilirsiniz. Yani her şeyi planlı aslında. Manavgat Belediyesi'ne operasyonu konuşacağız. Büyük bir şüphe var. Daha doğrusu bizim şüphemiz değil. Çalışanların, personelin, belediyedekilerin oyun içinde oyun mu diyorlar. Ne olduğunu kaynaklarımızdan anlatacağız. Bir şüphede Kuzey Irak'tan o bütün gün tartıştığımız metan gazı durumu. O fotoğrafı yayınladıktan sonra ben Türk Silahlı Kuvvetleri'nin açıklama yapması da ayrıca manidar bir durum. Hep böyle oluyor. Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Bu şunu da gösteriyor aslında. Neden sosyal medya hesaplarımızı kapatıyorlar? Neden gazetecilik yapmamıza engel olmaya çalışıyorlar? Net olarak burada bize anlatıyor. Evet, yayına başlamadan önce o hatırlatmayı yapmak istiyorum. Bu haber ve videoların daha çok kişiye ulaşması için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve katıl butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Hep söylediğim gibi bu dönem daha çok ihtiyacımız var. Görüyorsunuz her yerde bir karartma var. Bu yolu birlikte yürüdük. Birlikte yürümeye devam etmek istiyoruz. Başlayalım, şöyle başlayalım. Önce Özgür Özel'in bir videosunu seyredelim. Onun üzerine konuşulacak çok şey var çünkü.
Dün çelmenin adı İstanbul, bugün Adana, öbür gün Adıyaman, öbür gün Antalya. Cumhuriyet Halk Partisi'nde yolsuzluk yapan varsa, hırsızlık yapan varsa, suça bulaşan varsa Allah da belasını versin, biz de vereceğiz belasını.
Ama bu kadar tertemiz insanlara 108 gündür iftira, iftira, iftira. Şimdi çıkmış Adıyaman'a saldır, Antalya'ya saldır, Adana'ya saldır. Neden? Günlerdir yalvarıyor bana. Gel Ankara'da otur. Güya mitinglerden rahatsız değilmiş. Ankara'da otur, İstanbul'da miting yapma. Açık açık söylüyor. Ekrem'i bırak. Orada bir tane de kılıç koymuş tepeme. Yok 30 Haziran, yok 8 Eylül. Gel partinin başına geç. Senin icazetinle partinin başında oturacağıma namusumla Silivri'de Ekrem Başkan'ın yanında yatarım seçime kadar. Yok öyle şey. Aha, Ankara'da otur. Ankara siyaseti yap. Bu akşam Amasya siyaseti yapıyorum 20.30'da. Aynı anda canlı yayında, meydanda, Adıyaman'da da verecekler. Adana'da da verecekler, Antalya'da da verecekler. Çarşamba akşamı İstanbul'da. Ya Sancaktepe ya Kartal. Aha böyle millet. Yine bağıracaklar diplomasız Erdoğan diye. Çatla. Yine bağıracaklar Erdoğan istifa diye. Patla. Bu kadar, bu kadar vicdansızlık, insafsızlık, yüzsüzlük. Bunun sonunda halen daha rüşvet teklif ediyor. Siyasi rüşvet teklif ediyorlar. Özgür Özel gelirmiş, arkadaşlarını savunmayı bırakırmış, partisini bırakırmış, otururmuş. Orada oturacağıma, ilk seçimlerde siz sepetlenene kadar hapiste yatmayı göze almışım ben. Bir yolu var, bir yolu var susturmanın. Onu da anam babam evladım üzülmesin diye ben söylemiyorum. Yiyorsa sustur. O zaman da bu millet sana ne yapacağını bilir.
İşte tam da bunu anlatmak istiyorduk. Yani bu konuşmaya gerçekten de helal olsun denir. Başka bir şey söylenmez. Bize şöyle söylerler. Beşiktaş gibi oyna, Beşiktaş gibi kaybet. Yeter ki oyna. Özgür Özel oyunu iyi oynuyor. Özgür Özel'in arkasındayız ve Özgür Özel emin olun ki oyunu böyle oynamaya devam ederse kaybettirmeyecek muhalefete. Bu net olarak görülüyor çünkü Erdoğan'ın korkusu da giderek büyüyor. İddia ediyorum ki siyasi tarihin en ciddi meydan okumalarından biri. Karşısında ise yine siyasi tarihimizin en acıklı tavırlarından biri var. Özgür Özel'in de söylediği gibi Erdoğan uzun zamandır aynı talebi hem de kamuoyunun gözü önünde açık açık tekrarlıyor. Ya bir ülkenin Cumhurbaşkanına önce siyasi rakibini dalaverelerle hapse atıp Onu orada unutturmak için siyasi ortağına onu sat, sana da dokunmayayım der mi ya? Bir ülkenin Cumhurbaşkanından söz ediyoruz. Utanç verici değil mi bu size göre de? Ya bence utanç verici bir şey. Daha da utanç verici olan başka bir şey var. Erdoğan'ın sözcülüğünü yapan şahısların bunları Erdoğan adına dile getirmeleri. Aracılık etme çabaları. Rok. Kısası Rok. Uzunu Rasim Ozan Kütahyalı. Kurultay Mahkemesi öncesi şunları söylüyordu. 30 Haziran'da mutlak butlan kararı çıkmayacaktır. Eylül-Ekim ayında olacak duruşma. Ertelenecek yani o tarihe. Özgür Özel diyor, bu arayı iyi kullanırsa CHP'nin başında kalabileceğini düşünüyorum diyor ya. Yani aslında Özgür Özel'in söylediklerinin aynısını söylüyor. Arkadaşını sat, yumuşak siyaset yap, Ankara'da git otur ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında kal. CHP'li gazeteciler diyor Kemal Kılıçdaroğlu düşmanı oldu diyor. Daha dün Özgür Özel yumuşama derken hepiniz karşı çıktınız. Karşı çıkacağız tabii, muhalefet istiyorduk. Bugün şimdi Özelci oldunuz. Tam da matematiği bu söylediklerinin içinde. O gün destekleseydiniz Ekrem İmamoğlu, Fatih Altaylı içeride olmazdı diyor. Bak yani yumuşasaydınız diyor. Bu işlere takılmasaydınız diyor. Yani böyle muhalefetimsi muhalefetler yapmaya gayret etseydiniz diyor. Bunların hiçbiri olmayacaktı diyor. Ya yeter ki diyor Erdoğan iktidarını sürdürsün diyor. O gün işte Özel'in yumuşama ve normalleşme yoluna girdiği gün çok iyiydi değil mi her şey? Şimdi 9 Mart'tan beri o tavırdan saray cephesi çok rahatsız. Saray bozmaları çok rahatsız. Saray ve sözcüleri Özel bu sert muhalefete devam ederse al gülüm ver gülüm siyaset yapacak eski projeyi. Eski projenin kim olduğunu biliyorsunuz. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nu hayata geçireceğiz diyorlar. Ama Özel geri adım atmıyor. Atacak gibi de görünmüyor. Bir de Özgür Özel'in huyu suyu böyledir yani. İnatçıdır Özgür Özel'de. Okyay'dan çıktı anlayacağınız. AKP %30'un altına indi. Ana muhalefet partisi ise büyük bir yükseliş trendinde. Erdoğan açıkça korkuyor. Korktukça da hırçınlaşıyor. Tam Türkiye'de olan bu. Ve demokrasi defterini de kapatmaya çalışıyor. Kendisini bir an önce yeni anayasa ve böyle abondene edici bir biçimde oldu bittiyle bir kez daha Cumhurbaşkanlığı koltuğuna atmak istiyor. Şimdi bu yolda Barış ve Dem kartını da kullanıyor. Bu da enteresan bir durum. Ama işi bitince o kartı da yırtıp atacağına şüphe yok. Bunu da ifade edelim.
AKP iktidarı henüz Ekrem İmamoğlu tutuklanmadan önce yol temizliğine karar vermişti. O günkü yol temizliği hatta yarından sonraki yol temizliğini bize gösteriyor. Önce CHP'ye karşı en sert ve beklenen yerden operasyonun altyapısı kurulmuştu. Ne oldu? Akın Gürlek İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı yapıldı. Medyaya baskılar arttı. Sosyal medya hesaplarımız kapatıldı. Tam da böyle Ekrem İmamoğlu tutuklanacağı günlerde o süreçte yandaş eliyle bir yandan muhalif kanallara da operasyon yapıldı. Yandaş eliyle nasıl? Halk TV'yi hatırlayın. Yine Rasim Ozan Kütahyalı program yaptı. Programın bitiminden hemen sonra deprem oldu Halk TV'de. Ayrılıklar oldu. Başka bir program daha yaptılar. Onu da biliyorsunuz. Yandaş TV'lere para aktarıldı. Muhalefet içinden transfer edilen kişilerle muhalefet içinde çatlaklar yaratıldı. Bitmeyen ve incir çekirdeğini doldurmayan tartışmalarla açlık, işsizlik, adaletsizlik gündemi unutturulmaya çalışıldı. Bunların hepsinin bir nedeni var tabii. Saray rejimi rıza üreterek ve refahla ve adalet içinde ülkeyi yönetemiyor artık. Bu fırsat bitti. Bu olmayınca geriye tek yol kalıyor, baskıyı arttırmak. Erdoğan 2014 yılından beri eski AKP'nin halk tarafından, yani o eski AKP bize göre hep yeni AKP de o hani şişirilen AKP'nin halk tarafından benimsenmeyeceğini görüyor artık. Bu yüzden istekleri de hiç bitmiyor. 2014'ten beri bakın. Artarak devam ediyor. Ne istedi? Önce terleyen Cumhurbaşkanı olmak istedi. Sonra başkanlık sistemine geçilsin dedi. Bu arada rejim değişti. Darbe oldu. Selahattin Demirtaş cezaevine gönderildi. Hemen akabinde evet başkan olmak istedi. Şimdi de ömrü vefa edene kadar koltuğunda oturabileceği bir anayasa yapmak istiyor. Bütün mesele bu. Anayasanın önünde de bazı engeller var. O engelleri de kaldırma gayretinde, kaldırma çabasında. Yoksa hepimiz biliyoruz ki gazeteci tweet attı diye tutuklanmaz. Gazeteci tweet attı diye sosyal medya hesabı kapatılmaz. Belediye başkanı ortada mesneti olmayan iddialar varken 16 milyonu konsülde eden bir kişi cezaevinde 110. gününü doldurmaz. Şimdi bu makul olmayan ve kendisine de aslında artık ilaç olmayan istekler nedeniyle gittikçe daha sertleşiyor. Ya bu isteklerin sonu yok. Çünkü olmuyor artık. %29'a inmiş Erdoğan'ın oyu. Yani bir yüzükle gelmişsin, %29'la gitmek istemiyorsun durumunda.
Sertleşiyor, sertlikle yönetmek istiyor. Sonunda tamamen böyle demokrasiden kopan bir zorba veriyor karşımıza. Son isteği olana kadar açıkçası durmayacak Erdoğan. Hep şunu ifade ettik, hep şunu anlattık. Bu iş yokuş aşağı bisiklete binmek gibi bir iştir. Pedal çevirmezseniz düşersiniz. Erdoğan hızlandıkça pedal çevirmeye de mahkum oluyor. Bundan sonra da durması mümkün değil. Her geçen gün artarak bir kabus dolanıyor Türkiye'nin üzerinde böyle olunca. Sabah belediyeye operasyon, akşamüstü gazeteciye gözaltı, sonrasında tutuklamalar, bir sonraki gün televizyonlara karartma. Şimdi iddia ediyorum ki bunları üst üste koyunca Türkiye'de önümüzdeki günlerde farklı bir takım olaylar yaşanacak. Ne demek bu? Hani bir şey dizayn ediyorlar, bir yol açıyorlar. Medya karartması, gazetecilere artan baskı, rahat, manipülatif ve kamuoyu tarafından az duyulması istenen olayların bir habercisi gibi. Ne yazık ki ve açıkçası durum bu. AKP ayrıca bu gözdağı ve suskunluk yasası ile medya karartmaları ile durumu kotarmakla mükellef hissediyor kendini ama şöyle de bir şey yapıyor. Bunların hepsini kalıcı hale getirmek istiyor. Yani Halk TV'yi kapat, Sözcü TV'yi kapat, interneti kapat. Bunları peyderpey zaten şu 1,5 senelik gelişmeleri takip ederseniz hayata geçirdiler. Instagram'ı kapatmaya alıştılar, Twitter hesaplarını kapatmaya alıştılar. Onun dışında televizyonlara en ufak bir laf söyleme özgürlüğünü artık kısıtladılar. Yani peyderpey artarak, dozu arttırarak bugünlere getirdiler. Bundan sonra da bu programları, planları, istekleri Erdoğan'ın o koltuk talebi olduğu sürece artacak. Ne yazık ki artacak. AKP iktidarı öylesine zıvanadan çıktı ki belki de en yerli yerinde tasviri İYİ Parti lideri Müsavat Dervişoğlu yaptı. Patron çıldırdı dedi. Patron çıldırdı ve maalesef dükkanı kapatmak istiyor. Yani ülkeyi yıkıma götürmek istiyor. Yıkıma götürüyor. Öyle şeyler oluyor ki artık saray çevresinde böyle bir ılımlık seviyesi olan AKP'lilere dahi düşmanlık ortaya çıkıyor. Yani işte bu operasyonlar doğru değil diyor bazı AKP'liler. Gittikçe rıza düşüyor. Seçmen inanmıyor. Bu algılar işe yaramıyor diyorlar. Ama onlar da düşman ilan ediliyorlar. İşte otoriter rejimler, faşizm böyledir yani. Sonuncu kişiyi yiyene kadar. Şimdi sarayın demirbaş malları var.
Fuat Uğur, Emre Erciş, Küçükçe, bunun gibi isimler. Belediyelere operasyonlar konusunda eleştiri getiren, farklı düşüncesi olan, hatta sessiz kalan AKP'li vekilleri dahi fişleme yarışına girdiler. Akıl almayacak bir durum. Yani kimse de çıkıp hani kim tarafından konsülde edildikleri belli çünkü. Biri de çıkıp kimsiniz kardeşim siz <laughs> diyemiyor yani. Çok acayip bir şey. Aslında bunlar bir grup. İçinde bir de Burak Bekiroğlu denilen sözde avukat vardı. Ama o Akın Gürlek'in önünü açma gayesiyle Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un kardeşi Yahya Tunç'un Fethullahçı olduğunu söyleyince tutuklandı. Yani bu kadar da içimizdeki kavgalara karışmayın dendi. Kısa süren mahkumluk sonrasında artık sesi çıkmıyor. Yani herkes işte bildiğiniz, gördüğünüz Timur Soykan gibi gazeteciler gibi olmuyor yani. Hemen bir ayarı yediler bunlar. Sus pus oluveriyorlar iktidar içinden olsalar da. Saray rejimi ucuz adamlarla yine ucuz planlar peşinde anlayacağınız. Önümüzdeki hafta ne olacak belirsiz. Bakın önümüzdeki haftadan itibaren ne olacağı belirsiz. İktidarda kalmak için açıkça her yolu deneyecekler. İşin özü bir kere daha yineleyelim. Erdoğan bir yüzükle geldi ama oyu %29'a düştüğü halde gitmiyor. Gitmek istemiyor. Bakalım bu filmin sonu nasıl bitecek? Şimdi hepsi birbiriyle bağlantılı olduğu için böyle çok da yatay geçiş yapmadan Manavgat konusuna girmek istiyorum. Hepiniz biliyorsunuz CHP'li Antalya Manavgat Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Engin Tüter rüşvet görüşmesi yapıyor. İşte, paketten paralar çıkıyor, 110 bin avro. Rüşvet verenler kayıt yapıyor. Hemen ardından odaya polisler giriyor. Tayland'da çikolata filan derken baklava paketinde paralar bulunuyor. 110 bin euro. Şimdi burada çok tuhaf şeyler var. Yani burayı böyle çok acayip sahiplendiler. Yani bir kere bunun çok büyük bir ahlaksızlık olduğunu, en büyük cezayı alması gerektiğini söyledik başından. Bir kere daha ifade edelim. Yani bu işin AKP'si, CHP'si, MHP'si yok. Bunu söyleyelim. Ama böyle bu işin üzerine atladı AKP'liler. Ya arkadaş, size Rıza Zarrab çikolata kutularında, ayakkabı kutularında, ceket askılarında hepinize Milyonlarca dolar verdi. Bunları niye eksik konuştuk peki? Ya da bunları neden hiç konuşmadık? Sanki ilk olmuş gibi. Şunu söylemiyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Hani onlar yapıyor, bunlar da yapacak gibi bir tavrım yok. Hep söylediğim gibi başından itibaren. Madem araştırıyoruz yolsuzlukları, Akbil yolsuzluğundan başlayalım ya. Hepsini araştıralım. Ve bu süre içerisinde de hani bu subut, yani bu nettir de bu süre içerisinde şaibesi olan, suçu tanımlanamayanlar da tutuksuz yargılansın. Bunu söylüyoruz. Şimdi rüşveti veren kişi Manavgat'ın en zengin kişilerinden biri olduğu iddia ediliyor. Otelcilik işleriyle ilgileniyor. Bu arada şunu da ifade etmek istiyorum arada. Şimdi bu Manavgat'a böyle atladılar. Burada başka bir şey var çünkü. Bu programlardan biri. Buradan yine Ekrem İmamoğlu'na yürüyecekler. Diyecekler bak Manavgat'ta bunlar oluyor, İstanbul'da da bunlar olmuştur. Şimdi kurgu bu kadar. Algı bu kadar. Öyle basit ama yani karşısında yiyecek kişiler bulunuyor demek ki. Ya da bunu da artık böyle metazori yapıyorlar, yedirmeye çalışıyorlar. Kimse doymuyor ama doymuş, yemiş gibi görünüyor. Şimdi buradan aslında bu sıkıntılı durum İstanbul'a yansıyacak. Ne dedik? Manavgat'ın en zengin kişilerinden biri otelcilik işleri. Zaten konuşmalarda da görüyoruz. Otel işleri nedeniyle mevzu patlıyor. Orada çanta veriliyor masa altından filan. Kaynaklarımızın aktardığına göre Manavgat Belediyesi'nde bir süredir çok ilginç şeyler oluyormuş. Ne oluyormuş biliyor musunuz? Siyah VIP araçlar sabahtan geliyormuş, belediyeyi takip ediyormuş. Belediye personelinin ortam ve telefon dinlenmesiyle ilgili de şüpheleri varmış. Bu çok kritik bir şey. Bu çok önemli bir şey. Neden önemli bir şey biliyor musun? Herkesin bildiği bir durumda herkes bizi takip ediyorlar. İşte bir ortam dinlemesi yapılıyor. Arabalar geziyor. Sürekli biz abluka altındayız. Böyle bir durum var. Herkes bunu biliyor, bunu konuşuyor, bunu söylüyor. Ama bu durumda Mehmet Engin Tüter rahatlıkla rüşvet alıyor. Ya bu çok ilginç değil mi? Bu çok ilginç. Belediye tarafından da söylenen, aktarılan bu. Personelin değerlendirmesinde şu da geçiyor yalnız. Diyorlar ki ya kendisi çok sakindi, hiç telaşlanmadı. Sanki hani beklenen bir şeymiş gibi bu. İtiraz etmedi, durumu kabullendi. Ve soruyorlar bu normal bir şey mi diye.
Üzerine şunu eklemek gerekiyor. Ya oyun içinde oyun varsa nasıl? Şöyle. Ya TÜTER bu olay için başından beri görevlendirilmiş bir AKP kriptosu ya da Truva atıysa, şunu ifade edelim. Şahlanan Türkiye'de artık hiçbir şey şaşırtıcı olmayacaktır. Bu olasılıkların da değerlendirilmesi gerekiyor. Bir şüphe daha var. Bir şüphemiz daha var. Kuzey Irak'tan. Şimdi ben öğle saatlerinde bir fotoğraf yayınladım. Bu fotoğraf. Bu fotoğraftan hemen sonra Türk Silahlı Kuvvetleri açıklama yaptı. Yani demek ki biz bu fotoğrafları yayınlamasak, bu haberleri ortaya çıkarmasak böyle bir suskunluk olacak. Ne dedi? Dedi ki Pençe Kilit Harekatı kapsamında 28 Mayıs 2022 tarihinde işte organize edilen, icra edilen mağara arama temizleme faaliyetleri sırasında teröristlerin açtığı ateş sonucu piyade üsteğmen şehit oldu. Yoğun ateş nedeniyle naaşına ulaşılamadı. 28 Mayıs'ta oluyor. Şunu kaçırmayın. Demek ki 28 Mayıs'ta filan hani resmi anlamda bir çatışma oluyor. Irak'ta. Pençe Kilit Harekatı kapsamında bir çatışma devam ediyor yani. İşte o üsteğmene ulaşılamıyor. Yoğun ateş var. Çatışma devam ediyor. Bunu anlıyoruz. Bölge kontrol altına alınıyor. Ulaşılmamış olsa da teröristler etkisiz hale getiriliyor. Ama işte piyade üsteğmene ulaşılamıyor ne kadar aransa da. Arama çalışmalarında da işte naaşın bulunabileceği tüm alanlar özel teşkil edilen ekiplerce, yani özel kuvvetlerce aranıyor diyor TSK. Bu kapsamda Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde bulunan, öncesinde hastane maksadıyla kullanıldığı bilinen, altını çizelim, geleceğiz oraya. Teröristlerden temizlenmiş olan 852 rakımlı tepedeki bir mağarada 6 Temmuz 2025 tarihinde bugün yapılan arama tarama faaliyetleri sırasında 19 personelimiz metan gazına maruz kalmış, derhal hastaneye sevk edilmiş. Yapılan tüm müdahalelere rağmen de 5 kahraman personelimiz şehit olmuştur deniyor açıklamada. Şimdi soracağız. Soru sevmezler ama soralım.
Bir kere şunu bir kere daha söyleyelim. Ya biz bu fotoğrafı yayınlamasak bilgi vermeyecek misiniz kamuoyuna? Mesela üzerine şunu ekleyelim. Kilis'te de açıklamanız gereken bir şey var mı? Soruyorum sadece. İddia bile etmiyorum. Kilis'te de Türkiye kamuoyuna açıklamanız gereken bir şey oldu mu, bir şey var mı? Peki. Sorulara devam edelim. Türk Silahlı Kuvvetleri ilk kez mağaraya girmiyor. <laughs> Dediğimiz gibi bunlar denildiği gibi özel kuvvet. Mağarada tuzak olduğunu söylüyorlar. İşte EYP patlatıldı diyorlar. Ama bir kere daha söyleyelim. Bunlar özel kuvvet. İhmal mi oldu? Bunu ifade etmek gerekiyor. Şimdi metan gazına gelelim. Bir mağarada metan gazı oluşması için ne gerekiyor biliyor musunuz? Belli çevresel ve kimyasal koşulların da oluşması gerekiyor. Nedir bu? Söyleyeyim. Önce çürüyebilecek organik böyle materyaller gerekiyor. Ne? Hayvan dışkısı olur, bitki kalıntıları olur, yarasa dışkısı olur. Ölmüş canlılar kalmış orada canlılar olabilir. Ama şu oluyor. Türk Silahlı Kuvvetler açıklamasında buranın PKK tarafından altını çiziyoruz dedim ya, hastane olarak kullandığını söylüyor. Ya şimdi hastane olarak kullanılan bir yerde uzun süre bir çürümenin olması ve bunun fark edilmemesi çok normal bir şey değil. Metan gazı, EYP hareketlendirmiş bunu. Birikirse eğer bunu özel kuvvetlerin tespit edecek cihazları da var. Yani yoksa da bu cihazlar, bu da ihmal statüsünde. Diyelim dedektör yoktu, tespit edilecek cihazlar yoktu ya da çalışmadı. Dışarıda gözcü var. 14 kişi nasıl kurtuldu? Hepsi aynı derecede metan gazına maruz kaldı ve patlama olduysa, yani ilk etkilenenlerin yere düşenleri gördüklerinde yapılması gerekenler acaba niye hayata geçirilemedi? Bunların hepsini sormak gerekiyor. Evet, yarın silah bırakılacak. Bunu da bunların arkasına ek bir mevzu olarak koyalım. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.